MEB YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Değerli öğrencilerimiz, bugün sizlerle 2. sınıf Türkçe kitabı sayfa 226, 227, 228, 229 Bilim ve Kültür Yayınları 2. sınıf Türkçe kitabı Uçak Metni Etkinlik Cevapları sayfa 226, 227, 228, 229 2. sınıf Türkçe kitabı Uçak Metni Etkinlik Cevapları 2. sınıf Türkçe kitabı sayfa 226, 227, 228, 229. Soru. Sınıfa getirdiğiniz ulaşım araçlarına ait görsellerle bir albüm oluşturdunuz. Makas kullanırken dikkatli olmayı unutmayınız. Hazırladığınız albümü sınıf panosuna sergileyiniz. Cevap. En güzel görselleri seçerek sınıf panosuna sergileyiniz. 2. sınıf Türkçe Bilim ve Kültür Yayınları Ders kitabı sayfa 227 cevapları. 1. etkinlik. Soru. Aşağıda anlamları verilen kelimeleri metne bulup yazınız. Cevap. Uçak, kanatları sayesinde havada durarak yükselip ilerleyebilen motorlu hava taşıtı. Kanat, uçağın kuşların uçmasını sağlayan organların benzeyen ve havada durmasını sağlayan bölüm. Heybet, görünüşü korku ve saygı uyandıran. Alüminyum, çok sert ve esnek duruma gelebilen uçakların yapımında kullanılan madde. Nöbetçi, nöbet bekleyen, nöbet sırası kendisinde olan kimse. İkinci etkinlik. Soru. Aşağıdaki soruları metne göre cevaplayınız. 1. Uçak göklerde nasıl uçacakmış? Cevap. Uçak göklerde süzülerek uçacakmış. 2. Şair uçağı neye benzetmiş? Cevap. Şair uçağı çelik bir arıya benzetmiştir. 3. Uçak bulutları aşarken ne savuracakmış? Cevap. Uçak bulutları aşarken gaz ve duman savuracakmış. 4. Uçtuğunda uçağa neresi dar gelirmiş? Cevap. Uçak uçtuğunda mavi gökler dar gelirmiş. 5. Şaire göre yurdumuzu havalarda kim beklermiş? Cevap. Yurdumuzu havalarda uçaklar beklermiş. 2. Sınıf Türkçe Bilim ve Kültür Yayınları Ders Kitabı sayfa 228 cevapları. 3. etkinlik. Soru. Şiir türüyle ilgili aşağıdaki açıklamalardan doğru olanların başına gülen emoji sembolünü çiziniz. Cevap. Gülen emoji şiirleri şairler yazar. Şiirleri dizelerden oluşur. Gülen emoji. Dizeler yan yana düz yazı olarak yazılır. Gülen emoji dizeler büyük harfle başlar ve bütün şiirler dörtlüklerden oluşur. Gülen emoji şiirlerin dört dizelik bölümlerine dörtlük denir. Dördüncü etkinlik. Soru. Görseldeki ulaşım araçlarının adlarını hecelerine ayırarak yazınız. En az ve en çok heceden oluşan ulaşım araçlarının adlarını söyleyiniz. Cevap. Dördüncü etkinlik. Görseldeki ulaşım araçlarının adlarını hecelerine ayırarak yazınız. En az ve en çok heceden oluşan ulaşım araçlarını aşağılarına yazınız. Helikopter 4 hece, otobüs 3 hece, uçak 2 hece, Kayık 2 hece, balon 2 hece, tren 2 hece. 2. Sınıf Türkçe Bilim ve Kültür Yayınları Ders Kitabı sayfa 229 cevapları 5. etkinlik. Soru A. Aşağıdaki kartı inceleyiniz. Bu kartla hangi bilgileri yazmanız gerektiğini söyleyiniz. B. İstenilen bilgileri yazarak yukarıdaki kartı doldurunuz. C. Kartı yazarken uyduğunuz yazım kurallarını belirtiniz. Cevap. En üstte ilkokulumuzun ismini yazmamız gerekmektedir. Daha sonra adınızı, soyadınızı, sınıfınızı, numaranızı yazmanız gerekiyor. Doğum yeri ve tarihinizi yazmanız gerekiyor. Bir de üye olduğunuz tarihi yazmanız gerekiyor. Sonraki metne hazırlık. Soru. Pusulanın ne olduğunu, ne işe yaradığını araştırınız. Sınıfa bir pusula veya pusula görseli getiriniz. Kısa cevap. Pusula üzerinde kuzey yönünü gösteren kuzey ve güney doğrultusunda olan mıknatıs iğnesi bulunmaktadır. Pusulaların kuzeyi göstermesiyle yönümüzü kolaylıkla bulabiliriz. Uzun cevap. Pusula üzerinde kuzeyi ve güneyi işaret eden mıknatıs iğnesi bulunmaktadır. Yönümüzü bulmak için kullandığımız araçlardır. Pusulayı ilk önce denizciler kullanmaya başlamıştır. Uçsuz bucaksız denizciler arasında yönünü bulmak için pusula büyük bir önem taşımaktadır. Aynı zamanda madenciler, mimarlar, ormancılar, askerler, harita mühendisleri, izciler, dağcılık sporu yapan dağcılar gibi birçok kişi de ve meslek alanında kullanılır. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Aşağıdaki linkten Forum MEB sitesine ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. İyi dersler.